Yatırımcının Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere paranın nasıl yaratıldığını açıklamaya çalışacağım. Bu para yaratma sürecini dünyadaki dominant para birimi olan Amerikan doları üzerinden anlatacağım. Günümüz dünya ticaretinin önemli bir kısmı Amerikan doları üzerinden gerçekleşmektedir. Amerika kıtasındaki işlemlerin yüzde doksan altısı, Asya Pasifik bölgesindeki işlemlerin yüzde yetmiş dördü ve dünyanın geri kalanındaki işlemlerin yüzde yetmiş altısı Amerikan doları ile gerçekleşmektedir. Sadece Euro'nun dominant olduğu Avrupa pazarının dışında dünya ticaretinde dominant para birimi Amerikan dolarıdır diyebiliriz. Peki dolar nasıl yaratılır? Amerikan Merkez Bankası yani Federal Reserve yani kısaca Fed, Amerikan doları yaratma sürecinde kritik bir rol oynar. Bu süreç esasen piyasa yapıcı banka olarak bilinen belirli finansal kuruluşlarla olan etkileşimleri aracılığıyla gerçekleşir. Bu piyasa yapıcı bankaların arasında Goldman Sachs, J P Morgan, Citigroup, Credit Suisse gibi finansal kuruluşlar bulunur. Bu bankaları arama motorunuzda Primary Dealer Banks olarak aratıp bunlarla ilgili daha fazla detaya ulaşabilirsiniz. Bu bahsettiğim kuruluşlar Fed tarafından devlet tahvillerinin ticareti için yetkilendirilmiş bankalar ve finansal kurumlardır. Fed bu piyasa yapıcı bankalardan menkul kıymet satın almaya karar verir. Yeni parayı yaratır ve eşdeğer tutarı bu bankaların Federal Reserve'deki hesaplarına yatırır. Örneğin Fed ve J P Morgan on milyar dolarlık hazine bonosu üzerinde anlaşır. J P Morgan tarafındaki trader hazine bonolarını Fed'e gönderir. Bunun üzerine Fed trader'ı bilgisayar terminalinde birkaç tuşa dokunarak bunun karşılığı olan parayı yaratır. J P Morgan trader'ı bankanın Fed'deki rezerv hesabının bakiyesini kontrol ettiğinde işlemi finanse etmek için on milyar yeni dolar ortaya çıktığını görür. Kısaca Fed, piyasa yapıcı bankadan bir varlık satın aldı ve piyasa yapıcı bankaların rezerv hesaplarına yeni dolarlar ekleyerek bunun bedelini ödedi. Tabiri caizse para bir gecede yoktan yaratılmış oldu. New York Fed traderlarının bu dolar yaratma sürecindeki rolü çok önemlidir. Çünkü bu traderlar piyasa yapıcı bankalardan hazine tahvillerini alıp satmak suretiyle açık piyasa işlemlerini yürütmektedirler. Bu yaptıkları işlemler aracılığıyla finansal sistemdeki likiditeyi yönetirler ve Federal Açık Piyasa Komitesi yani F O M C tarafından belirlenen kısa vadeli para politikası hedeflerine ulaşmaya yardımcı olurlar. Yani kısaca F O M C kısa vadeli faiz oranları için hedef belirler, New York Fed'in bünyesindeki bu traderlar da bu hedefi gerçekleştirmeye yönelik işlemler yaparlar. Onların bu eylemleri doğrudan faiz oranlarını ve kredi erişimini etkileyerek paranın piyasadaki maliyetini doğrudan etkiler.
Ancak bütün bu mekanizma özellikle servet dağılımı ve finansal piyasa dinamikleri açısından daha geniş ekonomik sonuçlar doğurması nedeniyle eleştirilmektedir. The Lords of Easy Money kitabında Christopher Leonard, Fed'in ekonomiyi istikrara kavuşturma hedefine rağmen bu para yaratma sürecinin realitede genellikle gelir eşitsizliğini artırdığını belirtmektedir. Yeni oluşan para genellikle ilk alanların, yani tipik olarak büyük finansal kurumların fayda sağladığı bir durumdur. Çünkü bu süreç fiyatlar daha yükselmemişken bu bankalara diğer kişi ve kuruluşlardan önce finansal varlıklara yatırım yapma imkanı tanır. Düşük faiz dönemlerinde kontrolsüz likidite akışı varlık fiyatlarının şişmesine ve piyasa bozulmalarına neden olabilir. Doların dünya ticareti üzerindeki önemini ve kullanım yaygınlığını vurgulamıştık. Uluslararası para işlemlerinin merkezinde olmasının yanı sıra petrol ve altın gibi emtialar da uluslararası piyasada dolar ile fiyatlanmaktadır. Bu sebeple ülkeler bu emtiaların ticaretini yapabilmek için kasalarında dolar bulundurmak zorundadırlar. Bunun verdiği güçle Amerika Birleşik Devletleri uluslararası ilişkilerde Amerikan dolarını birçok alanda bir çekiç gibi de kullanabilmektedir. Bu sebeple iki bin yirmi dört yılı itibariyle Çin ve Rusya'nın başını çektiği BRICS ülkelerinin Euro benzeri ortak bir bölgesel para birimi oluşturma girişimleri de basında sık sık yer almaya başladı. Birleşik Devletler'in yeni seçilen başkanı Donald Trump, Amerikan dolarının kullanımını terk etmeye teşebbüs edecek olan ülkelere yüzde yüzlük bir gümrük vergisi uygulayacağını beyan etti. Bütün bu tartışmalar nereye gidecek kestirmek mümkün değil. Ancak Amerikan dolarının dominasyonu şu ana kadar dünya ticaretini şekillendirmekte önemli rol oynadı. Fakat sizin bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Sizce Amerika doları gerçekten bir silah olarak mı kullanıyor? Yoksa doların standart bir para birimi olarak kullanılması uluslararası ticareti geliştiren faydalı bir unsur mu? BRICS ülkeleri sizce doların dominasyonunu kırabilir mi? Yorumlarda görüşmek üzere.